Evet, Kartal Yiğit, Beşiktaş'ta krizler mevcut. Teknik direktör konusu, seçim konusu, kadro, oyuncular ne olacak, ne bitecek?
Evet.
Bir de tabii erkenden üst üste 3 sezon havlu atma durumu var ki acaba bu Avrupa'da kendini nasıl gösterecek? Şu an itibarıyla bir beraberliği bir de mağlubiyeti var grubunda Beşiktaş'ın. Acaba Bodo Glimt maçında neler beklemeliyiz, ne dersin?
Şimdi Beşiktaş'ta böyle çalkantılı dönemler zaman zaman olmuştur. Son yıllarda bu kadar olmasa da Fikret Başkan'ın bırakmaya yakın dönemlerinde de aynı şeyler gerçekleşmişti. Şimdi bu sefer farklı bir görüntü var. Yani hem saha içinde problem var, hem saha dışında var. İdari anlamda kriz var. Şimdi bu kriz nasıl aşılacak? Önemli olan o. Öncelikle bu tür krizlerde sportif başarı çok önemlidir. Yani takımın sahada galip gelmesi her şeyi etkiler. Geçmişte gördük. Kongreleri de etkilemiştir. Ama bu sefer farklı. Yani Beşiktaş kazansa da Ahmet Nur Çebi ve yönetimine inanılmaz bir tepki var. Kaybetse de zaten farklı bir şey var. Berabere de kalsa var. Ne olursa olsun var yani. O bir gerçek. Ama iyi oynayarak saha içinde, iyi oynayarak kazanan bir Beşiktaş olursa hiç yoktan belki de Ahmet Başkan ve ekibi mali kongreye kadar bir rahatlayarak girer diye düşünüyorum ben ama ortada bir belirsizlik var. Takım genelinde de yani oyun genelinde kadro yapısı itibariyle belirsizlikler hakim. Şimdi ligde son oynanan Galatasaray maçında aslında özellikle ikinci yarı iyi olan bir Beşiktaş vardı. Yani bunu bütün spor kamuoyu deklare etti ve takdir de etti. 10 kişi kalmasına rağmen Galatasaray'a kendi evinde zaman zaman çok çok zor anlar yaşattılar. Yani ilk yarıyı ayrı geçiyorum. İlk yarı farklı bir Galatasaray vardı. Yani belki de maçı koparacak, farklı bir şekilde koparacak Galatasaray varken girilen pozisyonları değerlendiremediler. İkinci yarıda bence bir rahatlık da oldu. Bayern Münih maçı düşünülerek de kendilerini koruma içgüdüsüne girdiler. Beşiktaş 10 kişi kalmasına rağmen maçı en kötü beraberlikle bitirebilirdi. Oyun olarak çok kötü değildi son bölümlerde. Şimdi son oynanan Konferans Ligi maçına bakıyoruz. Lugano maçına. Şenol Güneş'in sonrasında istifa ettiği maça gelirsek aslında o maçta da oyunun kontrolü son yarım saat hariç Beşiktaş'taydı. Yani bu maçı kimse Lugano kazanır diyemiyordu. 2-0 öne geçti ve farklı galip geleceğiniz bir maçtı. Orada bence hoca tercihleri de maçın Lugano'ya geçmesine neden oldu ve Beşiktaş tarihinde zaman zaman yaşanmıştır böyle facialar, ben facia diyorum.
Yaşım itibariyle de biliyorum.
Valerenga mesela.
Valerengalar, Malmö'ler, Malmö maçları hatırlayanlar bilir.
Malmö.
Beşiktaş zaman zaman bu tür faciaları tarihine not ettirmiştir. Lugano da bence bu faciaların birinci sırasındadır. Onları unutturan bir faciadır. Yani facia derken öne geçip kazanacağın maçı elinle sen rakibe verdin. Bu maç öyle bir maçtı. Kimse Lugano'dan böyle bir şey beklemiyordu ve Lugano zaten Avrupa'da da çok duyulmuş bir takım değil. İsviçre'nin sıradan takımlarından biri. Beşiktaş'ın mutlak galip gelmesi gereken bir oyundu. Ne olduysa son 15 dakikada 20 dakikada oldu. Hadi orayı da geçtik. Bugüne gelelim. Beşiktaş'ın bence en kötü, en kötü diyorum. Aslında bence kazanması lazım. En kötü bir puan alarak dönmesi gereken bir müsabaka. Siz eğer inşallah olmaz bir yenilgiyle karşılaşırsanız bu maçta ligden sonra Avrupa işini de artık heba etmiş olursunuz. Ligde hala bence şansı var bu tabloda matematiksel anlamda. Ama motive anlamında moral olarak ligi de zora soktunuz Galatasaray mağlubiyetinden sonra. Eğer bugün Bodo karşısında bir mağlubiyet alırsanız belki de hem moral olarak tabii güler oynaya çıkacağınız bir gruptan belki de çıkamayacaksınız.
Güle oynaya çıkacağınız beklenen bir grupta bu hale geliyorsun.
O yüzden çok önemli bir maç. Yani yalnız Beşiktaş açısından değil, Avrupa'da Türkiye'nin puan sıralaması adına da önemli bir maç.
Tabii.
En kötü bir puan almak durumunda. Bakın en kötü. Bu yenilgiyi hiç ben şeye bile almıyorum. Kategoriye bile sokmuyorum. Yenilgi anlamında zaten çok farklı şeyler konuşuruz. Yani hem bu yenilginin ağır sonuçları olur, lige de yansır, idari sonuçları olur yönetimsel anlamda. Artı Burak Yılmaz'ın da bence kredisinin yavaş yavaş tükenmesine neden olur.
Şimdi yönetim ve Burak Yılmaz konusuna ayrıca geçmek istiyorum ama maç özelinde Yusuf Kenan, Rose yok, Amartey yok, Bayi yok, Salih yok, Tayfur yok. Çok ciddi eksikler var. Az önce söylediğimiz krizler zaten var ve Bodo Glimt ne ters gelebilecek takımlardan biri ve gerçekten az önce de söylediğimiz gibi normal şartlarda güle oynaya çıkması beklenen bir grupta Beşiktaş şu anda zor bir durumda.
Sert takım. Yani Lugano maçını bu şekilde kaybetmek, yani bir anda kontak kapattı takım. Yani ben de maçı izlerken Beşiktaş'ın çok iyi oynadığını söyleyemezdim. Ama bu maçı kontrol edecek. Bu maç 2-0, hatta belki bir gol daha bulur, 3-0 biter diyordum.
İşler bir anda değişti. Bence takım olarak da bunu biraz Fenerbahçe'nin Beşiktaş derbisine de benzetiyorum. Fenerbahçe'de kontak kapaktı. Beşiktaş geldi bir anda 10 kişiyle kazandı. Bodo Glimt'te de tabii Rozier'in kırmızı kartı da etki etti ama ondan önce de emarelerini veriyordu. Beşiktaş yavaş yavaş topu biraz teslim etti. Oyunu teslim etti. Mücadele gücü biraz düştü. Burada oyuncuların biraz kendilerini de suçlamaları lazım. Evet, teknik direktörün de hataları vardı. Ben Şenol Güneş'in bir numaralı hani hata olarak eğer saha içi ise bir numara teknik direktör olarak görüyorum ama oyuncular da bir anda yani Rozier'in yaptığı sorumsuzluk, ikili mücadelelerdeki isteksizlik biraz oyuncuların isteksizliği. Yoksa form durumları kötü değil yani Beşiktaşlı oyuncular. Kondisyonları biraz düşük, onu söyleyeyim. Onu hep söylüyorum. Kulüp Brugge maçı aslında biraz yanılttı. Yani şöyle, skor az eleştirilmesine sebep oldu. Çünkü Trabzonspor, Kulüp Brugge maçı vesaire kötü oynayan bir Beşiktaş varken Kulüp Brugge maçı 5-6 tane gol yiyebilirdi Beşiktaş.
En az.
Ve bir futbol mucizesiyle birlikte 1-1 berabere kalarak döndü. Eğer orada öyle bir sonuç alınsaydı bu istifalar ve değişimler daha erken gelebilirdi. Belki Beşiktaş'ın sezonunu da daha farklı şekillendirebilirdi. Şimdi ben ligde havlu attığını düşünüyorum. Nedenini de söyleyeyim. <clears throat> Fenerbahçe ile 11, Galatasaray ile 9 puan fark var.
Evet.
Birebir rakiplerine karşı tüm maçlarını kazandığını düşünelim. Galatasaray ile 6, Fenerbahçe ile de 6 puan fark olacak. Şimdi Fenerbahçe ve Galatasaray'ın ikişer maç kaybedip Beşiktaş'ın hiç kaybetmeden gidebileceğini düşünebilir miyiz şu anki konjonktürde? Çok zor. O yüzden ligde şampiyonluk iddiasının sıfıra yakın olduğunu söyleyebiliriz herhalde. Çok büyük bir mucize olması lazım. Ya da yani Beşiktaş'ın mükemmel gidip iki rakibinin de çok ciddi sorunlar yaşaması anlamına gelir. Yani futbolda her şey var ama görüntü en azından ligde şampiyon olamayacağını gösteriyor. O zaman Avrupa'da bir şeyler yapmak lazım. O yüzden bu akşamki karşılaşma önemli. Çünkü gruptan çıkıp belki Avrupa sezonunu görkemli bir şekilde bitirerek kötü başlayan bir macerayı bu sezonu en azından ya Avrupa'da da güzel işler yapmıştı, Türkiye Kupası'nı kazanmıştı diyerek bir şekilde olumlu yöne doğru çekmek gerekiyor.
Tabii.
Ligde olmayacak belli ki, çok zor ihtimal ligde olması ama Avrupa'da ve Türkiye Kupası'nda yapabilirsin. Bunu yaparken de daha önce de eleştirdim. O yüzden hani hala söylemimin arkasındayım. Burak Yılmaz umarım çok iyi teknik direktör olur. Ama hala teknik direktör değil. Burak Yılmaz'ın teknik direktörlük tecrübesi olmadan bu kadar kritik bir dönemde göreve getirilmesi eleştiriye açık bir konu. Nedeni de şu, hani mesele Burak Yılmaz değil. O gün anlatmaya çalışmıştım. Galatasaray maçını kaybet, Fenerbahçe ve Galatasaray kazanarak devam etsinler. Puan farkı artacak.
Sanırım 7 maçtı o günkü yaptığımız yayınla seçim günü, öngörülen seçim günü arasında 21 puan anlamına geliyor. O 21 puanın yarısını kaybedersen zaten sezona veda etmiş oluyorsun. O zaman hemen teknik direktör getir. Yerli bir teknik direktör getirebiliyorsan yerli bir teknik direktör getir. Adaptasyon sorunu olmasın, çok risk olmasın.
Ve şöyle, çok özür dilerim, Beşiktaş camiasında sadece seçime kadar dahi bu görevi kabul edebilecek çok
Var.
Rıza Hoca açıkladı zaten.
fazla teknik direktör var.
Rıza Hoca açıkladı.
Evet.
Veya herhangi bir adayı rahatsız etmeyecek sene sonuna kadar sözleşme yap.
Tabii.
Bunu İsmail Kartal'la Fenerbahçe yapmıştı.
Evet, evet.
Sezon sonuna kadar sözleşme yapacağın, sezonun daha fazla kırılmasına, oyuncu grubunun daha fazla yıpranmasına izin vermeyeceğin bir seçim yap.
Evet.
Ama bu yapılmadı. Hatta şöyle yavaş yavaş işte Galatasaray derbisini kazanırsa, bir iki maç daha kazanırsa Burak Yılmaz sezon sonuna kadar gider diye. Hatta örnek olarak da Önder Karaveli'yi vermiştim. Önder Karaveli de böyle getirildi.
Evet. Aynı.
Evet.
Aynı.
Aynı şekilde bir
Bir iki maç iyi gitti, ondan sonra kalacak denildi.
yerde orada şu benzetmeyi yapmıştım. İşte Atari oyunlarında eskiden Atari salonları vardı. Giderdik küçükken. Oyun oynardın, şeyin biterdi, hakkın biterdi, para atman gerekirdi.
Atıyordu. Jeton.
Maç kazan, bir oyun daha oyna. Maç kazan, bir oyun daha oyna. Buna dönmüştü Önder Karaveli'nin Beşiktaş kariyeri. Burak Yılmaz için de aynı şeyler söylenmeye başlandı.
11 maç. Yani 17 Aralık'ta seçim var ve 18 Aralık'ta bir maç oynayacak ve onların hepsini bir arada
Yani
Hep de önemli maçlar yani.
düşünürsek 11 maç.
Puan az değil
11 maç. Yani Avrupa dahil
Çok çok tabii
yani.
herhalde 11 maç.
11 maç.
Az değil yani.
Yani 11 maç. Şimdi 11 maçlık bir sezon, sezonun neredeyse 3'te 1'ine tekabül ediyor.
Az değil, çok. Tabii.
Belki biraz daha azdır. Ama aşağı yukarı %30'una tekabül ediyor. %30'unu sen geçici, belki teknik heyette kalacak ama kalıcı olarak A takım teknik direktörü olarak düşünmediğin birisine emanet ederek geçiriyorsan bu sezonu kapattığın anlamına geliyor. Ben defalarca Fenerbahçe'yi bu konuda eleştirdim. Bence geçici teknik direktörlüğün süresi maksimum 2 maç olmalı. Daha ötesi senin için ya yönetim zafiyetidir, sen teknik direktör bulamıyorsundur ya da senin seçimlerinin kötü olduğu anlamına gelir. Ya o geçici teknik direktörle sezon sonuna kadar imzalarsın. Bu bir seçimdir, risktir ama seçimdir. Ya da 2 maç sonrasında başka birisini getirirsin. Yani bu büyük kulübüm diyorsan bu şekilde yönetilmeli. Fenerbahçe örneğinde bir kez daha söylüyorum. İsmail Kartal'ı getirmek için bir ay civarında bir süre beklemişti sanırım.
Evet.